Bugün on bir Eylül iki bin birde A B D'de düzenlenen saldırıların on dokuzuncu yıl dönümü. Başkent Washington ve New York'ta kaçırılan uçaklarla düzenlenen saldırılarda iki bin dokuz yüz yetmiş yedi kişi hayatını kaybetti. Ayrıca uçakları kaçıran on dokuz hava korsanı öldü. Saldırılarda altı binden fazla kişi ise yaralandı. A B D ekonomisinin uğradığı maddi zarar yüz yirmi milyar doların üzerinde hesaplanırken saldırıların New York şehrinde ve altyapısında yarattığı maddi hasar ise altmış milyar dolardan fazla. on bir Eylül saldırıları dünyada güvenlik politikaları ve diplomasi alanında birçok değişikliği de beraberinde getirdi. Bu nedenle birçok kişi tarafından dünyanın değiştiği gün olarak tanımlanmaktadır. Peki on bir Eylül iki bin birde neler yaşandı? El-Kaide tarafından üstlenilen saldırılarda toplam on dokuz hava korsanı aşağı yukarı aynı saatlerde kalkış yapan dört yolcu uçağını kaçırdı. Korsanlar yanlarında getirdikleri maket bıçakları ile kokpite girerek uçakların kontrolünü ele geçirdi. Bu uçaklardan ilki Boston-Los Angeles uçuşunu gerçekleştiren American Airlines'ın on bir numaralı seferini yapıyordu. Bu uçak kalkıştan kısa bir süre sonra rotasını New York'a çevirerek şehrin güneyindeki Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne çarptı. İkinci uçak da yine Boston'dan kalkıp Los Angeles'a giden United Airlines'ın yüz yetmiş beş numaralı sefer sayılı uçuşuydu. Bu uçak da ilkinden on yedi dakika sonra Dünya Ticaret Merkezi'nin Güney Kulesi'ne çarptı. Uçakların çarpmasının ardından kulelerde yangın çıktı ve yaklaşık iki saat sonra her iki kulede geride bir nokta sekiz milyon ton enkaz bırakarak yıkıldı. İkinci uçağın da kuleye çarpmasından kısa bir süre sonra açıklama yapan dönemin A B D Başkanı Georgebush olayı terör saldırısı olarak nitelendirdi. Bu açıklamadan birkaç dakika sonra American Airlines'ın Washington-Los Angeles seferini yapan yetmiş yedi sefer sayılı uçuşunu gerçekleştiren yolcu uçağı A B D Savunma Bakanlığı'nın batı tarafına girdi. Kaçırılan dördüncü uçakta San Francisco'ya gitmek üzere New Jersey'den kalkan United Airlines'ın doksan üç sefer sayılı uçuşu oldu. Bu uçak kalkıştan kısa bir süre sonra Pensilvanya eyaletinde boş bir araziye düştü. Uçağın içindeki yolcuların diğer saldırılardan haberdar oldukları için saldırganları durdurmaya çalıştığı sırada çıkan arbedede düştüğü söylendi. Ancak uçağın diğer saldırıların ardından A B D Hava Kuvvetleri'ne ait jetler tarafından vurularak düşürüldüğü de daha sonra ortaya atılan iddialar arasında yer aldı. on bir Eylül saldırılarını planladıkları iddiasıyla uzun zamandır Guantanamo'daki cezaevinde tutulan ve A B D'de yargılanan Halit Şeyh Muhammed ve Remzi Bin El-Şib verdikleri ifadede son uçağın hedefinin A B D Kongre binası olduğunu söyledi. Dünyadan gelen tepkiler ise Irak hariç A B D'nin diplomatik ilişkisi bulunmayan ülkeler de dahil hemen her ülke saldırıların ardından A B D'ye destek açıklamaları yaptılar. Irak'tan yapılan açıklamada Amerikan kovboyları insanlığa karşı işledikleri suçların meyvesini topluyor denildi. Filistin yönetimi Afganistan ve İran'da saldırıların ardından dayanışma mesajı verdi. NATO şartının bir üyeye yapılan bir saldırının tüm üyelere yapılmış olacağını belirten beşinci maddesi ilk kez yürürlüğe konuldu.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi saldırıları kınadı ve terörle mücadele konusunda her türlü askeri adımı atmaya hazır olduğunu ilan etti. Saldırıların ardından A B D'de dış ve iç politikada bir dizi önemli değişiklik yürürlüğe sokuldu. İlk etapta A B D tarihinde ilk kez ülkenin hava sahası kapatıldı ve saldırılar sırasında havada olan yaklaşık beş yüz uçuş kalkış noktasına geri döndürüldü ya da başka ülkelere yönlendirildi. Saldırıların hemen ardından ilan edilen olağanüstü hal halen yürürlüktedir. İç Güvenlik Bakanlığı kuruldu. Kısa adı Patriot olan bir yasa çıkarılarak terörle mücadele konusunda atılacak adımlar detaylandırıldı ve Ulusal Güvenlik Kurumu'nun yetkileri genişletildi. Guantanamo adasında yasa dışı düşman savaşçılar adı verilen kişilerin tutulduğu bir hapishane kuruldu. Hem burada hem de daha sonra C I A'nin dünyanın farklı yerlerinde El-Kaide bağlantılı olduğu iddia edilen kişilere işkenceli sorgular yapıldığı ortaya çıktı. Saldırıların ardından Kongre'de kurulan on bir Eylül Araştırma Komisyonu çok ciddi bir istihbarat zafiyeti olduğu sonucuna vardı. Bunun ardından A B D istihbarat sistemi yeniden yapılandırıldı. on bir Eylül saldırılarının ardından A B D dış politikası El-Kaide'ye karşı verdiği mücadeleye destek vermeyen ülkelerin düşman olarak kabul edilmesi eksenine oturdu. Başkan Bush, saldırıdan kısa bir süre sonra yaptığı açıklamada İran, Irak ve Kuzey Kore'yi şer ekseni olarak tanımladı. A B D önce Afganistan'ı, daha sonra da Irak'ı terörle mücadele stratejisi kapsamında işgal etti. A B D'de milliyetçilik yükselişe geçerken F B I'nin iki bin on dört yılında açıkladığı bir rapora göre iki bin bire kıyasla nefret suçlarında bir düşüş görülse de Müslümanlara karşı işlenen suçlarda bir artış oldu. Düşünce kuruluşu P I W'nun iki bin on yedi yılında yayımladığı raporda da on bir Eylül saldırılarının ardından geçen on beş yıl içerisinde Müslümanlara yönelik saldırıların yüzde elli oranında arttığı belirtildi. iki Mayıs iki bin on bir günü bu saldırıyı planlayan El-Kaide'nin liderlerinden Usame Bin Laden ise saldırılardan tam on yıl sonra ele geçirilmiş ve öldürülmüştür. Buna benzer birçok içerikleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın.